Ödüllü bilgi yarışması Bilen Kazanır uygulaması sunar.
Merhaba arkadaşlar, Uzak Şehir dizisinin 45. bölümü ile ilgili 10 güzel soru hazırladık. Bakalım kaç tane soruyu doğru bileceksiniz. Sorulara geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Soru 1: Alya ile Cihan resmen ayrıldı mı? 10 saniye cevap süreniz başladı. Doğru cevap evet, yolları resmiyette ayrıldı ama bağları hala güçlü olacaktı. Soru 2: Boran'ın Alya ve Cihan ilişkisine bakışı nasıl? 10 saniye cevap süreniz başladı. Doğru cevap Boran ilişkilerini kabullenemiyor ve intikam duygusu giderek yükseliyor olacaktı. Soru 3: Alya ve Cihan'ın ayrılığı ilişkilerini nasıl etkiliyor? 10 saniye cevap süreniz başladı. Doğru cevap aralarındaki bağ kopmak yerine daha tutkulu hale geliyor olacaktı. Soru 4: Sadakat bu bölümde ne yapıyor? 10 saniye cevap süreniz başladı. Doğru cevap Boran'ı kaybetme korkusuyla hareket ediyor ve planlar içinde yer alıyor olacaktı.
Ne yapıyorsun Ezgi?
Ya Bilen Kazanır isminde bir uygulama keşfettim. Soru çözerek para ödülü alınıyor. Sen de indirsene.
Soru 6: Boran bu bölümde nasıl bir ruh hali içinde? 10 saniye cevap süreniz başladı. Doğru cevap öfke ve intikam duygusuyla hareket ediyor olacaktı. Soru 7: Boran'ın planları kimleri etkiliyor? 10 saniye cevap süreniz başladı. Doğru cevap özellikle Alya ve Cihan'ı hedef alıyor olacaktı. Soru 8: Demir ve Zerrin arasında ne oluyor? 10 saniye cevap süreniz başladı. Doğru cevap Zerrin Demir'le bağını koparmak istiyor ama Demir'den gelen haber dünyasını alt üst ediyor olacaktı. Soru 9. Zerrin bu bölümde ne karar alıyor? 10 saniye cevap süreniz başladı.
Doğru cevap özgürlüğüne kavuşmak için geri dönüşü olmayan bir adım atıyor olacaktı. 45. bölümün ana teması nedir? 10 saniye cevap süreniz başladı. Doğru cevap ayrılık, tutkulu bağlar, öfke ve intikam olacaktı. Son soru. Cihan'ın tavrı bu bölümde nasıl? 10 saniye cevap süreniz başladı. Doğru cevap aşkı uğruna direnmeye devam ediyor olacaktı. Uzak Şehir yeni bölüm testi bitti. Kaç tane soruyu doğru bildiniz? Cevaplarınızı yoruma bekliyorum. Daha fazla Uzak Şehir testi için kanalıma abone olmayı unutmayın.